Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Müdürü Serhan Yenigün. Bu hafta yine genelde Cuma günleri yaptığımız gibi Borsa İstanbul özelinde, şirketler ve sektörler özelinde birkaç yorumda ve paylaşımda bulunacağız. Bugün hemen taze taze gelen bir raporumuz var. KMPUR, Kimteks Poliüretan şirketi ile ilgili araştırma bölümümüz bir rapor yayınladı. Bu raporda 50 lira hedef fiyatla %61'lik bir getiri potansiyeli görüyorlar şirket için. Tabii rapor sonrasında hisse fiyatlarında bir yukarı yönlü hareket oldu. Bu potansiyeli güncel haliyle hesaplayabilirsiniz. Şirketi biraz tanıyalım. KMPUR 1983 yılında kurulan Kimteks Kimya'ya dayanıyor kökleri ve daha sonra da işte faaliyetlerini genişleterek, kapasitesini artırarak büyümeye devam etmiş olan bir şirket. 2022'de yani içinde bulunduğumuz yılda 100 bin tonu aşması beklenen bir satış hacmine ulaşmış durumda. Şirketin tedarik zinciri bakımından da güçlü olduğunu ve Türkiye'de lider konumda olduğunu görüyoruz. Dünyada da yine en büyük poliüretan sistem üreticilerinden biri KMPUR ya da Kimteks Poliüretan diğer adıyla, yani uzun adıyla. 2018-2021 döneminde şirketin satış hacminde iki kata yakın bir artış var. Yani %100'lük bir artış var ve önümüzdeki 5 yıllık dönemde de çift haneli satış hacmi büyümesinin, yani %10'ların üstünde büyümesini sürdürmesini bekliyoruz ki bu yıllık bileşik getiri anlamında oldukça güçlü bir büyüme. Araştırma geliştirme tarafına baktığımızda şirket yeni ürün geliştirme projelerini sürdürüyor. Bu da yeni müşteri kazanımını ve ürün portföyünü, müşteri portföyünü genişletmesi anlamına geliyor. İş hacminde bir artışa sebep oluyor. Bunlar da şirket açısından büyüme hikayesinin sürekli güçlü kalması anlamında olumlu. Ve Düzce'de planlanan yeni fabrika yatırımı ki halka arz gelirlerinin bir kısmı burada kullanılacak. Artı Letonya'da yapılan şirket satın alımı, bunlar da şirketin büyümesini destekleyecektir. 2024 yılında şu anda 100 bin ton olan satış hacminin kapasitesinin daha doğrusu 200 bin tona ulaşmasını bekliyoruz. Poliüretan sistemler nerelerde kullanılıyor? Baktığımızda çok geniş bir kullanım alanı var. Mobilyadan, otomotivden, uçak sanayinden, tekstil sanayine, işte ayakkabı, beyaz eşya, inşaat yalıtımı vesaire gibi birçok ürünlerde kullanılıyor. Türkiye'de de bu sektörlerin tümü için geniş bir sanayi yapılanması var aslına bakarsanız. Yani bütün poliüretan sistemlerini kullanan farklı üreticilerin hepsi Türkiye'de sanayileşmiş durumda. Dolayısıyla bu da hani müşteri bazının ne kadar geniş olduğunu gösteriyor Türkiye'de. Ve bunu yerli üretimlerden sağlamak da tabii ki hem bir lojistik avantajı hem de bir maliyet avantajı sağlıyor Kimpur'un müşterileri tarafında.
Bunun dışında tabii ihracat tarafı da Kimpur'un oldukça güçlü. %30 civarında satış gelirlerinin ihracattan geldiğini görüyoruz. Bu da içeride eğer talepte bir dalgalanma olursa en azından şirkete bir esneklik sağlıyor. Son olarak şunu da söyleyelim. 2021 İstanbul Sanayi Odası'nın hazırladığı en büyük 500 sanayi kuruluşu listesinde Kimpur'un 2021'de 93 sıra yükselerek 221. sıraya geldiğini gördük. Bu anlamda da Borsa İstanbul'daki şirketler arasında da yine ya da Türkiye'deki sanayi şirketleri arasında da büyük şirketler arasında konumunu alıyor KMPUR. Ürünler ve iş kolları nelerdir diye hızlıca bakarsak, ayakkabı sektöründe özellikle Uzak Doğu'da biliyorsunuz hep hani konuşulur işte Çin'de üretilen ayakkabılar bütün dünyaya satılıyor diye. Bu Uzak Doğu'dan Türkiye'ye kayan bir sipariş akımı var şu anda ve bu da Kimpur'u destekliyor. Ayakkabı tabanı üreticilerine poliüretan köpük ham maddesi sağlıyor KMPUR. 2020'de 800 milyon dolar civarında olan bir sektör ihracatı var. Bu 2021'de 1 milyar doları aştı. Bunun da Kimpur'a olumlu yansıdığını görüyoruz. Beyaz eşya sektörüne bakarsak orada da KMPUR pazar payı kazanıyor. Özellikle buzdolabı üretiminde kullanılan sert köpük poliüretan sistemlerini üretiyor KMPUR ve son 2-3 yılda da burada beyaz eşya üreticisi müşterilerle iş hacminde bir artış var. Dikkat çeken bir artış var. Lider beyaz eşya üreticileriyle işbirliği yapmakta KMPUR ve bu sektörün de özellikle ihracata dönük üretim yaptığını düşündüğümüzde de burada da Kimpur'un müşterilerinin elinin güçlü olması KMPUR açısından da tabii ki destekleyici oluyor. Enerji verimliliği teşvikleri, yatırım paneli üretimi gibi konularda da Kimpur'un özellikle bu Avrupa Birliği'nin açıklamış olduğu enerji verimliliği odaklı işte bina yenileme veya panel yatırımları tarafında yine ham madde ya da yarı madde sağlayıcısı olarak çalıştığını görüyoruz. Özellikle bu sandviç panel denilen yatırım, daha doğrusu pardon, yalıtım panellerinde KMPUR bir ara ürün tedarik edebiliyor. Türkiye'deki en büyük panel üreticilerine de bu anlamda poliüretan sistemleri sağlıyor. Otomotiv sektörüne baktığımızda orada da Ar-Ge projeleriyle işte uzun vadeli büyüme potansiyelleri devam etmekte. Otomotiv tarafını biraz daha uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Çünkü bundan 3 yıl 4 yıl sonra piyasaya çıkabilecek olan bir yeni modelin tasarımları bugünden yapılıyor biliyorsunuz. Otomotiv sektörü biraz uzun vadeli planlarla çalışan bir sektör. Kimpur'un da yine bu alanda hem Ar-Ge tarafında hem ürün sağlama tarafında aktif olduğunu görüyoruz. Birkaç grafik üzerinden bakarsak Kimpur'un satış hacminde istikrarlı bir büyüme var. Burada beklentilerimizi de ekranda turuncu barlarla paylaştık. Çift haneli büyüme oranları hesapladığımızı söyleyebiliriz ve 2021'de 88.2 milyon tonluk hacmin 162 bin tona, pardon 1000 tondan 162 bin tona doğru yükselmesini bekliyoruz. Ayakkabı, beyaz eşya ve sandviç panel üretimlerinde de yine çok güçlü artışlar beklediğimizi ekrandaki grafiklerden görebilirsiniz. Değerleme tarafına baktığımızda da ilk başta paylaştığım gibi 50 liralık bir hedef fiyatla %60'ın üstünde bir getiri potansiyeli hesaplıyoruz şirket için. 2026 yılına kadar ki 5 yıllık dönemde euro bazında gelirlerinde %15 ve dolayısıyla da faiz, vergi amortisman öncesi karında da %16'lık yıllık bileşik büyüme oranlarıyla bu 5 yılda %100'ü bulan bir büyüme tahmin ediyoruz. Sağ taraftaki özet gelir tablosunda da satışlar tarafında 2021'de 2.1 milyar lira olan satış gelirinin 2024'te 8.4 milyar lira gibi 4 katı yakın bir artış göstermesi. En altta karlılık rakamlarına baktığımızda da net kârda 2021'de 316 milyon lira olan karlılığının 930 milyon liraya yakın bir değere ulaşmasını beklediğimizi görüyorsunuz. Marjlarında da yine burada FAVÖK marjı özellikle %15 civarında oldukça güçlü bir seyir gösteriyor. Bu haftalıkta paylaşacağımız şirket haberleri, sektör haberleri ya da borsa analizimiz bu kadardı. Yatırım Finansman YouTube kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız ilerleyen haftalarda bu tarz içeriklerimizi yayınlandığı anda haberdar olabilir ve takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı günler diliyoruz.